Çay mı? Bu sıcakta çay mı içiyorsun? Tabii. Benim telefon çalıyor. Bir dakika. Sodasını insanlar, kolasını der bu? Tuzgürdüş. Bir sıfır. On birde biter. Bu sayılır mı buralar? Tabii. 2-2 oldu. Ben yoruldum hayat. Gelme üstüme. Nedim abi? Ne düştü? Nedim abi? Bulan şey düştü. Nedim abi düşmüş on. 4-2. <laughs> İyi gibi kazanıyoruz var ya. Bütün aksilikler başımıza geliyor ya. Ben kazanıyorum diye oluyor bunlar. Bu aksilikler yeni 6 4 Adam yendi vallahi bak büyük konuşmuş ama iyi ki konuşmuş yok yenilseydi ama iyi oynadın. <gülüyor> <gülüyor> Oğlum nasıl maç verdik ya? 8